TOSFED Rally Kupası'nın ikinci yarışı Kocaeli Rally, Kocaeli'nin asfalt etaplarında koşuldu. Rally'de kırk ekip start aldı. Toylar ve Işıktepe etapları üçer kez geçildi. Altı ekibin çeşitli sebeplerle tamamlayamadığı rallide dişe diş mücadele son etaba kadar devam etti ve beş kategoride birincileri saniyeler belirledi. Kategori birde Mehmet Canseven, Cihan Sapmaz. Kategori ikide Alper Akgün, Serkan Okan. Kategori üçte Tansel Yüksel Karasu kardeşler. Kategori dörtte Ali Maria Gülan çifti. Kategori beşte Erkan Yanıkoğlu, Ünsal Deniz birincilikleri paylaşan ekipler oldular. TOSFED Rally Kupası yirmi bir yirmi iki Haziran tarihlerinde Batı Anadolu Motorsporları Kulübü tarafından İzmir'de düzenlenecek olan B M S Rally'si ile devam edecek.